Merhaba, ben Selin Gezer. Bu dönem aldığım yapay zeka dersinin proje ödevi olarak OpenAI kütüphanesindeki Car Racing simülasyon ortamını kullanarak genetik algoritmayla otonom araç botu oluşturma projesini gerçekleştirdim. Öncelikle Environment'ın Action Space'inden random örnekler aldım ve bu örneklerle girilen popülasyon sayısı kadar path oluşturdum. Daha sonra step fonksiyonuyla bu aksiyonların sonucunda dönen ödül miktarlarını aldım ve path'lerle birlikte bu ödül miktarlarını da tuttum. Daha sonra bu listeyi ödül miktarına göre büyükten küçüğe sıraladım ve daha sonrasında popülasyon büyüklüğünün yarısı kadar olan kötü örnekleri eledim ve iyi örnekleri crossover'a gönderdim. Crossover'da eşleşmeleri yaparken yarısını random olarak seçtim. Diğer yarısını ise en iyi örnekleri, daha doğrusu en iyi ödül miktarına sahip olan örnekleri birbirleriyle eşleştirerek crossover yaptım. Crossover'ı tek noktadan bölerek gerçekleştirdim. Crossover'dan çaprazlanmış olarak çıkan verileri daha sonra mutasyona soktum. Mutasyon oranını 0.01 olarak aldım. Mutasyon yapacağım noktaları random olarak kendim attım ve mutasyonu gerçekleştirdim. Mutasyon sonucunda çıkan verileri yine step fonksiyonuna sokarak onların yeni ödül değerlerini elde ettim ve daha sonra tekrar bunları büyükten küçüğe sıraladım ve yine aynı işlemleri generation boyunca devam ettirdim. Crossover, mutasyon ve diğer işlemlerin hepsini generation sayısı boyunca devam ettirdim. Şu anda generation, population ve path size değerlerini küçük tutarak hızlı bir çalıştırma yapacağım. Şu anda en baştaki action örneklerini aldığını görüyoruz.
Gelen ilk ödül miktarlarımız büyükten küçüğe bu şekilde görülebiliyor. En yüksek ödül miktarımız şu anda, yani ilk jenerasyonda 8 olarak görünüyor. Bir sonraki jenerasyonda bunun artmaya başladığını görebiliyoruz. Yine 10 civarlarında çıktı. Şu an ufak değerlerle çalıştırdığım için çok büyük bir fark göremiyoruz. Ama yine de ufak da olsa ödül miktarlarındaki artışı görebiliyoruz. Benim projem bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.